Her gün eyeliner çekiyorsun ama hala eyeliner neden yüzünü düşük gösteriyor ve neden yamuk duruyor bilmiyorsun. Çünkü kimsenin sana öğretmediği 3 büyük hata yapıyorsun. Ama ben sana bu 3 büyük hatayı gösteriyorum. Her hafta paylaştığım Makyajım Manto 101 serime hoş geldin. Birinci hatan gözün kapalı kuyruk çizmek. Bu kelimenin tam anlamıyla eyeliner'ını mahvetmek demek. Neden mi? Çünkü göz kapağı esnek bir deri. Gözünü kapattığında burası geriliyor. Sen bu çizgiyi çiziyorsun. Ama gözünü açtığında buraya çizdiğin efsane çizgi büzüşüyor, kırışıyor ve aşağı düşüyor. Hele ki düşük göz kapağın varsa bu kuyruk tamamen görünmez oluyor. İkinci hatan eyeliner'ı tek seferde çizme takıntısı. Kalemi alıp bunu tek seferde çekerim özgüvenine sahipsin. Bu bir halk sanatı değil. Bu bir makyaj. El titrer, deri oynar, çizgi dalgalanır. Sonra ne olur? Bunu düzeltmeye çalışırsın. Ve bir bakmışsın eyeliner'ın çizgisi büyümüş, kalınlaşmış, bakışın düşmüş ve sen panda gözü gibi olmuşsun. Üçüncü hatan yanlış ürünle savaşmak. Keskin, jilet gibi bir görüntüye sahip eyeliner istiyorsun ama o görüntüyü yumuşak, kaygan bir göz kalemiyle vermeye çalışıyorsun. Her ürünün bir görevi vardır. Göz kalemi dağıtmak içindir, buğulu bir görünüm içindir. Keskin ve jilet gibi bir eyeliner için likit formda ya da keçeli uçlu eyeliner gerekir. Kullandığın yanlış araç tamamen kontrol kaybına sebep olur. Peki bakışınızı düşürmeyen, düşük göz kapağında bile kaybolmayan, gerçekten kalkık duran eyeliner nasıl çizilir? Üç usta çözümü ve çözümün cevabı yarınki videoda. Seriyi kaçırmamak için beni takip et. Makyajım Manto 101 serimde bir sonraki bölümde görüşmek üzere.